Değerli dostlar, yeni bir hukuk programı ile daha karşınızdayız. Efendim yine M Koç Hukuk'un sahibi Müsenna Koç ile birlikteyiz. Ve yine size İstanbul'da günlük yaşantımızda veya bulunduğunuz şehirlerde günlük yaşantınızda yaşamış olduğunuz hukuki problemlerle ilgili ve buna bağlı neticelerle ilgili konuları görüşmeye devam ediyoruz. Efendim bir önceki bölümde trafik kazaları ve trafik kazası sonrasında ne yapmak lazım, nasıl tutanak yapmak lazım, resmi prosedür nedir? Bunları sizlere nakletmeye çalışmıştık Müsenna Koç ile birlikte. Efendim şimdi de e, bir önceki bölümün son kısmında Müsenna Bey e, bize söylemişti. Bu işin tahkim kısmı var demişti. Bu bölümde inşallah onu sizlere incelemeye çalışacağız. Öncelikle hoş geldiniz tekrardan Müsenna Bey.
Hoş bulduk Fatih Bey, kolay gelsin.
Kıymetli bizi, vaktinizi bizler için ayırıyorsunuz. Bunun için de tekrar bir teşekkürü borç biliriz. Ee, biraz önce de söylediğimiz gibi trafik kazası, işte e, polisi çağırdık veya kendimiz tutanak tuttuk. Sigorta şirketine gitti. Orada bir problemle karşılaştık. Dediğiniz süre çok uzun sürüyor. Bu iki buçuk sene gibi biz bunu tahkimle çözebiliriz dediniz. Oradan tekrar bir konuyu alalım. Ondan sonra programımıza devam edelim.
Öncelikle e, yine tekrar ediyoruz, Allah korusun bir kazaya maruz kalmayalım ama kaldığımızda yapacağımız şey sigorta şirketimize bizim aracımızdaki hasarın onarımı artı varsa aracımızdaki değer kaybının ödenmesi, bunun dışında yine aracımızdaki varsa iş durması kaybının ödenmesi, son olarak da aracımız Allah korusun hurdaya çıkmışsa bu sefer aracın gerçek değerinin ödenmesi noktasında sigorta şirketlerine müracaat ediyoruz.
Evet. Evet.
Bu müracaatlarımızda zorunlu sigortalar bizim müracaatımızı sekiz iş günü içinde karara bağlamak zorunda. Olumlu veya olumsuz, ödüyorum ödemiyorum, on lira ödüyorum, beş lira ödüyorum şeklinde.
sekiz gün iş günü.
sekiz iş günü içinde. Bu sekiz iş günlük süre dolduğunda bize eğer ödeme yapmamışlar veya bir cevap vermemişlerse yahut da ödeme yapmayacağız demişlerse Sigorta Tahkim Komisyonu'na müracaat ediyoruz. Ve Sigorta Tahkim Komisyonu bu müracaatı inceliyor. Arkasından hakem tayini, bunu takiben de bir eksper tayin ediyor ve yaklaşık bir yıllık sürede bizim alacağımızı sigorta şirketinden almamızı sağlıyor.
Evet.
Bu arada dikkat edeceğimiz şey şu. Biraz önce demiştik zorunlu sigortada sekiz iş günlük müracaat var diye. Kasko sigortalarına müracaatta ise bu süre on beş iş gününe uzuyor.
Evet.
Eğer on beş iş günü süreyi geçirmeden, tamamlamadan Sigorta Tahkim Komisyonu'na müracaat edersek talebimizi reddediyorlar süre yönünde.
Hı hı.
Tahkim Komisyonu'nun avantajlarından bir tanesi süre, ikincisi bilirkişi ücreti, üçüncüsü de yargılama giderleri konusunda ortaya çıkıyor.
Evet.
Süre iki buçuk yıldan bir yıla düşerken bilirkişi ücretleri normal mahkemelerde dört beş bin lira civarında bilirkişi masrafı keşif parası ödenirken tahkimde bu rakamlar toplam bin beş yüz liralık gibi bir rakamla kapanabiliyor.
Evet.
Son olarak da tahkimdeki ödenen harç miktarları yaklaşık olarak maksimum üç bin lira civarında bir parayla bitebiliyor. Halbuki mahkemelerde bu harçlar çok daha yüksek miktarlarda.
Evet. Ee, peki ben şöyle bir şey sorayım. Hani merak ettiğim için soruyorum. Bu bahsetmiş olduğunuz çözülemeyip de tahkime gitme oranı nedir? Ya trafik yapılan bir trafik kazaları var. Belli bir rakam vardır. Bunun bu rakamların içerisinde çözülemeyip tahkime giden veya davada e, şu anda e, ödeme bekleyen çok var mı? Yani nedir bunun oranı?
Tahkim ile dava arasındaki iş yükü şu anda yaklaşık olarak yüzde yirmi civarında tahkimde, yüzde sekseni yine genel mahkemelerde devam ediyor.
Anladım.
Özellikle yaralamalı kazalarda ve ölümlü kazalarda daha çok mahkemelere müracaat ediliyor. Çünkü rakamlar çok büyük olduğu için tahkimde herhangi bir iş kazasına kimse maruz kalmak istemiyor.
Evet. Evet.
Fakat diğer bahsettiğimiz değer kaybıdır, araç onarımıdır gibi konularda ise tahkimde olay çok daha hızlı yürüyor. Bunun yanında ilave edeceğimiz bir söz de şu olacak. Tahkime müracaat ettiğinizde sürecin hızlı ilerlemesi yanında bir de kusur konusuna da itiraz edebiliyorsunuz. Tek başına olmamak kaydıyla.
Evet.
Yani kusurun sizde olmadığını, bu sebeple size ödemenin yapılmamasının veya eksik yapılmasının hatalı olduğunu da tahkimde ileri sürebiliyorsunuz. Böyle bir avantajı var.
Ama anladığım kadarıyla yani usul usulüne uygun bir şey iş yapılırsa ve ne bileyim hani ekstra aksi bir durum yoksa bu mahkemede, tahkimde bu tip şeylere çok gerek kalmıyor anladığım kadarıyla. Çok ekstra.
Sigorta şirketleri zaten birçok dosyayı kapatıyor.
Hı hı.
Bunların birçoğu mahkeme yoluna, yargı yoluna intikal etmiyor.
Hı hı.
Biz sadece kötü ihtimali yargı yoluna intikal edenleri değerlendiriyoruz.
İşte o mesela o toplam yapılan kazaların içerisinde oranı ne kadardır?
O oran şu ana kadar bir istatistik olarak yansıtılmadı. Fakat istatistik olarak verilen, ben size başka bir oranı söyleyeyim. iki bin on dokuz yılında doksan altı bin tane dosyaya bakan Sigorta Tahkim Komisyonu, yüz bin diyelim bunu ortalama olarak. Hı hı. Şu anda iki bin yirmi iki yılındayız ve rakam iki yüz seksen binleri geçti.
Yani yükseliyor o zaman.
İnsanlarımız bu konuyu öğrendiler, haberdar oldular ve tahkime müracaatlar geçen senenin yaklaşık üç buçuk katına çıktı geçen yılların. Bu sebeple de tahkimin iş yükü artıyor. Fakat buna rağmen hala tahkim mahkemelerden çok daha hızlı bir yol ve çok daha güvenli bir liman.
İnşallah böyle bir şeye ihtiyacım olmaz. Bir de e, Allah korusun çok hani e, etrafımızdaki insan açıkçası buraya gelip bu konuyu sizinle konuşacağımı söylediğim kişilerden de hani merak ettikleri bir şeyler var. Şöyle bir şey var. Hani başımıza gelebilir diyorlar. Mesela E beşte gidiyoruz. Ee, bir tane şahsın birisi yola atladı. E, aracın önünde biz de çarptık.
Evet.
E, hayatını kaybetti.
Evet. Evet.
Yani buradaki şeyi merak ediyorum. Veyahut da hani ne bileyim e, normal ara sokakta gider illaki fark var. Yani ara sokakta, tali yolda, ana caddede veya E beşte giderken e, bir ölümlü bir şey olursa, kaza olursa bunların şeyleri nedir?
Evet.
Bunu
Farkları nelerdir? Birincisi E beşte giderken zaten E beşe yaya yolu olmadığı için, yaya girişi yasak olduğu için E beşteki kazada hele hele de sürati fazla değilse sürücü büyük ihtimalle ne cezadan ne de tazminattan dolayı bir problem yaşamaz.
Peki.
Tabii istenmeyen bir olay olmasına karşın, ama ara sokaktaki bir trafik kazasında ölümle sonuçlanmışsa artık burada sürücünün mutlaka bir sorumluluğuna hükmediliyor. Neden? Ara sokaklarda zaten hız limitiniz otuz kilometre.
Evet.
otuz kilometre ile giden bir aracın da bir yayaya çarpıp onu öldürmesi çok imkan dahilinde olan bir şey değil.
Anladım. E o zaman bu e, anladığımız kadarıyla yollardaki hız limitlerine göre
Yollardaki hız limiti, trafik kuralları, oradaki yaya geçidi olup olmayışı, yayanın bir aracın arasından, iki araç arasından yola fırlaması gibi etkenler. Yani bütün etkenler bir arada değerlendirilip ona göre sonuç ortaya çıkıyor.
ama ya bir yerde, bir yolda, araç yolunda yaya geçidi veya yaya şeyi olmadığı müddetçe orada bir şey olursa orada tamamen
Ana yolsa evet, yayaya kapalı bir yolsa evet, ama şehir içerisindeki yollarda velev ki yaya yolundan geçiyor olmasa bile şehir içi trafikte şahıslar yine de ceza problemiyle karşı karşıya kalıyorlar. Neden? Hız limiti zaten o kazanın oluşmasına engel.
yani iş neticede yine dönüp dolaşıp hız limitine bakıyor. Yani bir nevi öyle.
Aynen öyle. Hız limitine bakıyor. Sürücünün alkollü olup olmamasına veya alkol derecesinin bu kazaya sebep olup olmamasına bakıyor. Sürücünün ehliyetinin bulunup bulunmamasına bakıyor veyahut da aracının muayenesinin olup olmadığı, aracının teknik şartlara sahip olup olmadığı gibi yan etkenler de devreye giriyor.
Anladım.
Müsenna Bey, tekrardan teşekkür ederiz. Bir programa daha e, bizi kıymetli vaktinizi ayırdığınız için.
Biz teşekkür ederiz.
Dediğimiz gibi tekrar diyorsunuz, İnşallah hani ihtiyaç doğmaz ama Allah korusun böyle bir şey olması halinde de bu kıymetli bilgileri bizle paylaştığınız için çok teşekkür ederiz. İnşallah başka programlarda tekrar bölümlerde görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.
İnşallah kısmetse bakalım. Teşekkürler.